Arkadaşlar bugün ne yazık ki şunu söyleyeyim. Ben eleme oynamadım da. VL'ye başladım ama ben bugün eleme oynayacağım. Saat 8 olduğunda RTG büyük ihtimal satılamaz alacağım. Rivals ödüllerimi açmadım, ona bekletiyorum ve birkaç tane daha upgrade paketim var. Bunları açıp duruma göre Valverde yapacağım belki. Ki büyük ihtimal yapacağım zaten. Yapacağımı söylemişim, herhalde yaparız Valverde'yi. Bir sürpriz bir adam çıkarsa da sevinirim yani, neden olmasın. Ondan sonra da elemeyi oynayacağım. Elemenin paketlerini de açacağız. 8'de açmamızın sebebi Road to the Knockout promosu geliyor. Güzel kartlar var. Mesela Zambo Anguissa kartı gelirse, neyse işte o kart gelirse Napoli Kim Min-jae'ye kimya veriyor. Hani o yüzden bekliyorum kısaca. Olayımız bu. Arkadaşlar zamanı geldi. Takım ismimiz bu sene her sene farklı oluyor. Kandiliniz mübarek olsun herkese. Bu seneki ismimiz bence Vay Evlat iyi. Evet, bence de Vay Evlat. Evet, takım ismi bu, benim her sene ağzıma bir tane cümle laf takılıyor. Neyi deniyorsa işte o kelime aklıma gelmedi. Vay, bu da iyi oldu bak. Hatta şöyle yapalım. V A Y. Bu da böyle olsun. Evet, vay evlat bu seneki takım ismimiz olacak. Hata mata verme. Tamam, bazen hata veriyordu. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. O zaman şöyle yapacağız bugün. Kadroyu bir daha bir gösterelim. Hepimiz böyle bir anlayalım. Karışıklık oldu. Bugünkü eleme kadrosunu böyle yapacağım ama duruma göre elemeyi yarıda, yani bu kadroyla oynayacağım ama elemenin ortasında yeni paketleri açacağım. Rivals paketlerimi açacağım. O yüzden belki duruma göre değiştiririm keyfime göre. Amacımız elemeye FUT Champs'e qualify olmak yani. O yüzden çok galibiyet mağlubiyet çok yani mağlubiyet takıyorum da en azından 4 galibiyet alalım. Gerisine bakarız. Yedeklerimiz bak. Rafinha var, Davies var, Carrasco var, Muriel var, Mendy var. Hiçbirini oynatamıyoruz. Dediğim gibi saat 8'i geçsin, ondan sonra kadro kurulacak. Benim güvendiğim adam bugün Shomurodov olacak. Şunu da söyleyeyim. Şey kartı çok iyi. Sörloth kartı, Charlotte kartı da bayağı iyi olmuş. Yani bu kartın İspanya şubesi olmuş. Kimya kartı da basmıyorum. Saat 8'den sonra bu kadro şekillenecek abi. Hadi maçlara geçelim. Arkadaşlar ufak bir sorun var. Almayı unutmuşuz şeyleri. Daha doğrusu 1250 puan yapmamışız. O yüzden saat 8'e kadar şu şeyi oynayacağız. Rivals oynayacağız. Paketlerden satılamaz alacağım. Division 6 bitirmişiz. Çok düşük ya. Ama yapacak bir şey yok. Valverde için satılamaz alıyorum beyler. Olay tam olarak bu. Lan yanlışlıkla alma. 15k koyayım, bir şey değiştirmez çünkü. Evet, satılamaz alıyorum. Division 6 upgrade. Güzel. Aa bir dakika. Puan yetti mi? Aa kazandık. Ha, kazandık galiba. 150 puan. Oğlum bir maçta kaçırıyoruz lan. Neyse. Bir maçta neyse. Bir maçı kaybetsek de puan geliyor mu? Abi 15 puanla kaçırıyoruz ya. AS yanlışlıkla kadroyu skipledim ama umarım kadrosu kötüdür. Hoş. Hadi Sterling kardeşim benim. Farkını konuşturacaksın abi, 86 ratingsin. Şu göğüs kontrolü falan çok güzel. Çok hoşuma gitti. Güzel değişik bir vuruşla bitirdi. Rakip makina. Abi hayır ya. Şu nasıl önünde şey olabiliyor ya. Topu çalmadı mı ben bundan? Abim bayağı makina ya.
Offside yok. Lütfen kaçırma. Güzel. Kaleci çok dibime girdiğim zaman atamayacağım diye çok korkuyorum. Çünkü direkt dibine girince biliyorsun ne olduğunu. Kaleciye çarpıyor, kurtarıyor. Bunda o öyle olmadı Allah'tan. At önüne. Aa, Solako. Oğlum bak bana gözünü falan kapayıp atıyor. Rafinha biz niye yedekte tutuyoruz ama? Yok, Rafinha tutma sebebimiz kimyası olmadığı için. Os. Adam şu şuttan sonra çıktı. Evet. Sonunda şey olmayı başardık. VL elemesine girmeye hak kazandık. Şimdi saat kaç? 19.41. Saat 8'e kadar birazcık daha Rivals oynayayım ben. Bir iki tane daha Rivals maçı oynayayım. Rankım yükselsin. Saat 8'de paketler açalım, ondan sonra oynayalım. Tamam? Bence daha mantıklı. Aa evet. Marquee Matchup yapacağız. Daha uzun bir... Evet. Marquee Matchup'sımız var daha. Evet evlat. Arkadaşlar Marquee Matchup'sa başlayalım. Zaten seneye biter o. Zaten anca saat 8 olur. Gönderdim. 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 Tamam, bu SBC de bitti. 16 tane paketimiz var. Güzel bence. Tamam, bu da bitti. Çok zor değil de basit ya aslında. Zorluk bir şey yok ya. Sadece kulübünde adam varsa kolay yapılıyor. Yoksa bir iki tane adam alman gerekiyor. Bunu da gönderiyoruz abi. Small Electrum. Ödül olarak hepsinden ne veriyormuş bana? Rare Electrum Players Pack. Şimdi paketten çıkanlara göre de bunu bitireceğiz beyler. Onu söyleyeyim. 88 iki tane istiyor. Bende bir adet Toni Kroos var. İkincisi için marketten adam almamız gerekiyor. Yani bugün birazcık zor olacak gibi ama elimizdeki adamları satınca kadroda bir değişiklik yapacağız. Onu söyleyeyim. Ya bugün o gün. Çünkü bu kadroyla bizi VL elemesine falan yok ederler. Ne yapabiliriz diye de bakıyorum yani herhangi yapılacak SBC var mı diye. Şunu da yapalım. Renato Sanches to Paris Saint Germain. Yani paket pakettir yani. Gakpo bu hesabı şu an yapamam ya. Öyle bir lüksüm yok. Tamam, bunu da gönderiyorum. Renato Sanches'in Paris Saint Germain transferini kutluyoruz abi. Şimdi bu kadroya umarım son kez bakışımızdır. Çünkü biraz sonraki paket açılımından sonra ben bu kadroyu birazcık da olsa değiştirmek istiyorum. Yani lütfen tek istediğim şey bu. Yani şu kadro, şu paket açılımından sonra birazdan şu adamları kadroya ekleyebileceğim şekilde bürünsün. Başka hiçbir şey istemiyorum. 20 tane paketim var. Satılamazlar bolca. Satılamazlardan bolca gelmesi ne demek? Valverde'yi bitireceğiz bugün eğer öyle olursa. Hadi bakalım. Artı 78. Bug'lı. Bug'lı mı? Board. Terliklerimi arıyorum. Portekiz. Stoper. Ruben Dias. Yes! 88. 78 artıdan direkt neyin içine gidiyorsun sen? Valverde'nin SBC'sine gidiyorsun. Müthiş ya. Ama gelmedi Ruben Dias. Bir küslük var galiba. Gelmiyor, hala gelmiyor. Bu bozuk abi bak. Bu Ruben Dias neden gelmiyor şimdi? Bir açıklasın. Artık heyecanı kaçtı ya. Bundan 82 verir şimdi. Hayret. Brezilya. Stoper. Marquinhos.
Bir şeyler oluyor ya. Bugün bir şeyler oluyor ya bugün. RTG için iyi. Ama şimdi ufak bir sorun daha var. Kaça gidiyor bu? 60K. Kimya var ya. Kimya hak götüre. Yani öyle bir kimya yapacağız ki iğne iplikle birbirine bağlayacağız. Board. Güzel. CM ver. Hadi Lorente, Lorente, Lorente. Aa! 86 ama. 86. Güzel. 86. Tamam. Çok iyi. Arkasında bir şey olabilir mi sanmıyorum ama. Inform 83. Çok iyi paket. Çok iyi paket. O iki tane mevki falan süper. Arkadaşlar Prime Gold Players Pack kaç? İki tane var. Huh, iki tane var bir de. İki tane Prime Gold Players Pack. Board. Hadi. Mahrez. Mahrez bu da. <laughs> Çok iyi, çok iyi. Mahrez'in fiyatını falan bilmiyorum. Oynar mı onu da bilmiyorum. Kimyalamak zor. Parti güzel. Ya bu şu anki durumda SBC mi oynamaz gibi. Ama parti de geldi. SBC'ye basarız, güzel. Şimdi. Ya elimde o kadar saçma şeyler var ki. Evet, bugünkü kadromuz böyle olacak. Ne yazık ki üzülerekten söylüyorum, Davis'i kanat oynatmak zorundayım. Ben de istemiyorum oynatmak. Ki düşük kimyaları da var ama minimum para harcayarak bunu yapabildik. Valverde'yi yapacağız. Aslında bayağı böyle şeyimiz var da bir iki adam almam gerekiyor. Onu da daha VL elemesini oynayacağız. VL elemesinden sonra büyük ihtimal alabiliriz. Olmazsa VL'den sonra zaten kesin yapacağız. Arkadaşlar galiba hazırız. 4-2-3-1 ve 4-4-4-2 taktikleriyle üzülerek söylüyorum, Depay dönmüyor. Zaten dönen kart yok. Biz bunları kabul ederek oynuyoruz. Farkındaysan ben Depay'ı farkındaysan Lengthy'ye dönüştürdüm. Bazı şeylerden fedakarlık ediyoruz. VL elemesine geçelim abi, hadi. Bakalım rakip Beverly Ints. Oo, oo, oo. Uç. At önüne. At önüne. Hop orta. Hadi Kore'ye hoş geldin dostum, hoş geldin diyeceğim da. Korea zaten takımdaydı. Rafinha asist yaptı, asıl o hoş geldi. Takımdaydı Korea zaten. Yanlış anlaşılmasın. Depay var ya, sen adamın dibisin ya. Hadi hoş geldin ya. Oğlum Rafinha çok fark ettirdi. Power shot denedim ya. Power shot falan deniyorum ha. Ben atamayacak zannettim. Atamıyor değil mi onu? Atamıyor, atamıyor. Hayır, yedik, yedik, yedik. Abi nasıl önünde kaldı Kessiye'nin ya? Yetişirim ona ya. Oğlum bu nasıl hız? Abicim ya Ben Yedder nasıl Frimpong'dan hızlı koşabiliyor? Ben Player Switch bilerek yapmadım. Frimpong nasıl bu kadar yavaş kalabiliyor? Yedik değil mi? Üçü de yedik. Aa, inanılmaz. Yediğim gollere bak ya.
Hadi Rafinha. Aferin hadi. Bu adamı yenilmek istemiyorum ya. At Davis, Davis, Davis. Ekstra pas. Kobemir Special bebeğim. Kobemir Special. Kaleye vurmak yok. Kaleye vurmak yok. PlayStation 5 sürümünde geçen seneki gibi değil artık. Bak ekstra pas. Üçgen. Özgürlüğün için koş. Bir tane daha. Gel işine. Bingo. Bu maç burada biter evlat. Burada biter. Beyler bu Rafinha. Rafinha'nın speed boost'u double flick'i gördün mü Rafinha'nın? O kadar keyiflendim ki yaparken. Bitir evlat. Depay iyiymiş ha bu arada. Ha, şimdi pause alıp maçtan çıkıyor. Umurumda değil. Çıkabilirsin maçtan. Vay evlat. Wolf FC. Bakalım bizi ne bekliyor. Başımız çok büyük belada ama yani. Ver oğlum. Savunma yok, savunma yok, savunma yok. Şunu savunun artık lan. Şşt. 2023'e giriyoruz artık. Şunu savunun. Adamlar hala şunu savunmuyorlar ya. Adam 50 metre sürüklendi lan. Araba çarpmış gibi sürüklendi. Ayağa kalktı, yeşil trivela attı, gol attı. Bu ne ya? Ayak dışı FC mi bu? Trivela FC. Hop ekstra. Depay! Korea bu ikili inanılmaz iyi ya. Çiğ köfte ayran gibi olduk. Maşallah maşallah. Evet bakalım kadroya. Arada bağlantım niye böyle oluyor benim ya? Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Dondurma. Oo Lucio. Lucio bende de var o. Çıkarmış. Umarım çıkarmıştır yani. Gitti. Lan elim tuşlar. Abi pas. Beynim yandı. X'e bastığımı zannettim. Basmadım. Ay iğrenç bir sekanstı. Oyun takıldı. Kaleci oynattım. Abi oyunum takılıyor ya. Niye böyle sarı ping oluyoruz? Hoppa! Çok iyi oynadık be. Biraz yanlış tuşlara basıyorum arada. Yalan söylemeyeceğim mesela. Şurada bir yanlış. Şu double üçgen yanlış ya da double X. Hangi tuş olduğunu ben de bilmiyorum. Hop. En arkada Carrasco. Ekstra bir pas daha. Sol ayağıma çekeceğim. Abi penal ha. Diyecektim ki bu kadar iyi savunma yani Lucio bende de var ana hesapta da. Tehlikeli yani. 93 penaltı. İsterse 105 olsun, biz yine bu penaltıyı golle sonuçlandıramayacağız.
Bitir. Oo, çok iyi şut lan. Maç 2-1 bu 2-1'di bu arada şu gole kadar. Yani üstünüm heriften ama gol atamıyorduk abi. Şimdi yanlışla gol mol yeriz. 4 galibiyet, geri kalanları mağlubiyetle bitirince oluyordu galiba. Hop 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 hop. Adam topu tuttu, bırak da girsin işte be. Ulan herif şurada topu tuttu ya. Tamam, en iyi kaleci sen, en iyi stoper sensin ya. Bugün değil bebeğim, bugün değil. İki defa avlayamazsın beni. Bir kere olur ama iki olmaz. GG. Wow wow wow, yayına drop var. Aa, kaç MS girdik lan maça? Abi 1000 MS falan girdik maça galiba. Kaç MS girdik? MS'imiz çok kötü. Birazdan MS'imle yüzleşeceğim. Bakayım, galiba kaybettik evet. Oh oh, full ışınlanıyorum. Oo, bir kırmızı oldu lan. Beyler 2 saniye direli falan oynuyorum. Ben de pata. Hop. Depay. Abi bağlantım çok kötü. Ne olur çık maçtan. Hadi çok güzel be. Bu yüzden 5 skill adam gerekiyor abi, görüyor musun? Şu reverse elastic. Abi biz niye bu kadar sorunlar yaşıyoruz bugün ya? Niye kamera kapanıyor kendi kendine? Hayvan gibi gol attık, kamera yok ediyor. Sesim cızırtıları kesin. Allah Allah, bizim kameramız niye kapanıyor bugün? At pasına. Bu ne oğlum? Olduğum yerde ayağım... Nasıl bir gol lan bu? Olduğum yer animasyona girdim. Animasyonu gördün mü? Animasyonu. Oo, bomboş kaldı. İyi savunma. Çok iyi lan. Çok güzel. O ekstra minik dribbling var ya. Pıt diye vücudumu döndürdüm. Golü o getirdi. Bugün değil dostum, bugün değil. Umarım. Kalecimiz kötü bizim. Hradeşe. Dikemedim topu. Hiç beynim çalışmadı. 96 MS'imiz var ha, dikkat et. Rakipten inan oğlum. Bu adam bu kadar kötü savunma yapıyor. Maçtan bizde hata 2 gol yememiz.
Offside diye vurdum ya. Aa, bu nasıl gol lan? Artık istatistik kasıyoruz biraz. Çıktı. GG. İnternetimi kapamam lazım. Ne yapmam lazım? İnterneti kapayıp açmayı düşünüyorum. Onu yapmak istemiyorum. Ama bu pingin düzeleceği de yok. Oyun arkada oyun izler mi? Oyun inse bile bu kadar da olmayacak. Ben bu maça giriyorum. Bu maç o maç giriyorum. Girdim. Vallahi düzeldi, girdim. 150 MS'e çıkarsak yapacak bir şey yok. Zaten 5 4 galibiyetimizi aldık. Qualify olduk. Paket için oynuyoruz artık. Şöyle bir internet sıkıntısı yaşıyor olmamız, 150 MS'lere çıkmamız skandal. Yani yenemeyeceğimiz bir kadro değil. Sadece bağlantı abi. Sadece 50-60 MS arası istiyorum. Sadece 50-60 MS arası. At önüne. Hoppa. Ben abandım. Ben full abandım. Aşıtma gibi vurdu. Çok umurumda değil. 92 MS evet. Danger danger 92 MS. 75 MS. Bir daha aynı yere. Galiba golümüzü yedik. Hayırlı uğurlu olsun. 140 MS'de golümüz. Yediğimiz golü de alırız. Yapacak bir şey yok, anlık. Vur bakalım. Shomurodov. 150 MS'de oynuyoruz. Şu an 70 MS tabii. Yanlış anlaşılmasın ama şu maçta ihtiyacımız olan kişi o. 45 MS'e düştü. Gol atınca da düştü. Shomurodov. Sakin ol evlat. Bizim de bir iki silahımız var yani. Acaba diyorum ki LME FUT Champs'e de qualify olduk. Ben bunları yayın dışı yapıp paketlerini bir sonraki yayında VL'ye başlayacağımız zaman mı açsak? Çünkü boşuna şu an oynayıp acı çekmemizin anlamı yok. Kadro arkadaşlar, bugün daha fazla maç yapmayacağım. Sebebi de internetim çok kötü. Olabildiğince galibiyet almak istiyorum elemede. Yayın dışı ben buna devam edeceğim ve ona göre de ben size şey yapacağım zaten. Bir sonraki yayının başında zaten YouTube'da da gameplay şeyi gösteririm. Kadroyu özetleyecek olursak Hradecky bok gibi. Frimpong kötü. Stoperlerimden memnunum. Upamecano'nun pası kötü, onu bir bakacağız. Mendy çok iyi. Kimya kartlarını çok aldanma, elimdekileri kullandım. Rafinha'nın golü. Ben hayatta böyle gol görmedim daha önce. Renato Sanches adamım benim. Bu ikili çok iyi. Satılamaz. Depay. Depay çok iyi. Depay'ı kesinlikle kullanmalısın. Çok beğeneceksin. Bana güven. De Paul zoraki oynuyor. Buraya Valverde gerekiyor. Davies kanatta kötü. İkinci yarı orta sahaya aldığım zaman fişek ötesi. Korea benim adamım. 45 maç, 42 gol, 35 asist.
Yedeklerde tabii ki bazı adamlarım var. Oynayamıyorlar. Riv 9'a selam olsun bu kadro için. Yarın devam edeceğiz. Yarın bunları ben yayın dışı bitireceğim. Ondan sonra akşam yine yayın olacak. VL'ye başlayacağız. İnşallah 10'da 10 yaparsam ki bunu yapmamız çok zor elemede. Yani her ne kadar bu maçlar kolay kazanmış olsak da ödülleri açacağım. Paket şansımız çok iyiydi bugün Allah'tan. Gerekiyordu böyle bir şey. Artık RTG oynanabilir hale geldi. Daha da iyi olacak. Yarın devam edeceğiz. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Bu arada Length rehberini de yaptım. YouTube'da bulabilirsiniz eğer merak eden varsa. Yok Length'i neymiş, ne oluyor, ne basmam gerekiyor. Hepsi o videoda mevcut. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.